Annem ve babam beni kanepede ölüme terk ettiler. Tam 12 yıl boyunca beni kanepede idrar, dışkı ve böceklerle yaşayarak ölüme terk ettiler. Bedenim hapishanem olmuştu ve bir mobilya parçasının içinde eriyerek kendi dışkım ve idrarım ile ölüme terk edildim. Evet, yanlış duymadınız. Öz annem ve babam bana bunu yaptılar. Bu hikaye otizmi ve locked-in sendromu olan gencecik ve dünyalar güzeli bir kızın feryadıdır. Gelin size anne ve baba görünümlü şeytanların nasıl olacağını anlatayım. Rabbim annenin de babanın da hayırlısını versin. Ben Lacey Fletcher, 36 yaşındaydım ve Amerika Louisiana'lıyım. Okul hayatım çok zor geçti. Herkes benimle dalga geçiyordu ve en sonunda ailem beni 16 yaşındayken okuldan aldılar. Ailem otizmim ve locked-in sendromu olmasından dolayı benden utanıyorlardı. En son 21 yaşındayken Dr. Robert Blade benim dışarıda egzersiz yaparken görmüş. Ailem, ben 23 yaşındayken Dr. Bickham'a artık kızımız evden çıkmak istemiyor bilgisini vermişler. Clay ve Sheila beni 20 yıl tedavi ettirmediler. Sanki benden kurtulmaya çalışıyorlardı. İşte ne olduysa 2010 yılında bu işkence başladı. Beni kanepeye mahkum ettiler. Aç, dışkı içinde, çıplak, biri ona yemek getirmeye karar vermedikçe yemek yiyemiyordum. Hala hayattayken vücudum ölüyordu. Etimin bazı kısımları çürüyordu. Saçlarımın içinde ve dışında, kemiklerinin içinde ve dışında kurtçuklar geziniyordu ve ölü etimi kemiriyorlardı. Ve ben hala hayattaydım. Eğer aşağıya bakabilseydim, vücudumun bazı kısımlarında derisini, dokularını, kaslarını ve kemiklerini görebilecektim. Vücudumun alt yarısının her yerinde devasa delikler vardı. Tamamen dışkıyla kaplıydı. Midemde ve midemin içinde, ağzında ve hatta kulaklarında dışkı vardı. Hayatımın son 12 yılında bu kanepede sıkışıp kalmıştım. Bulunduğumda kanepenin içinde eriyerek bir delik açmış ve derim koltuğun kahverengi deriyle kaynaşmıştı. Buradan tüm anne ve babalara sesleniyorum. Lütfen ama lütfen çocuklarınızı olduğu gibi kabul ediniz. Onları değiştirmeye çalışmayınız. Hayat bu. Zaten her istediğimiz olmuyor. Çocuklarımıza merhamet ile yaklaşmamız gerekiyor. Sevginin önünde hiçbir engel duramaz. Lütfen kalbinizi kötülük ile beslemeyin. Clay ve Sheila 20'şer yıllık hapis cezası verildi. Sizce bu ceza az mı? Benim hikayem hakkında ne düşünüyorsunuz?